Kutuyu aldım.
YouTube'da biri demiş ki her gün Akın'ı izlerken 3 paket jelibon yiyorum demiş.
Acun abi ben kutuma gidiyorum.
Akın da oynarken yiyor kardeş.
Ha, ben de oynarken yiyorum aynen öyle. <laughs> Her yayında yayın sonuna kadar 3 paket jelibon bitirmezsem o gün çok kötü geçiyor.
Allah Allah.
Lan içindekini de mi aldım Mazlum? Ne kadar hızlısın.
Ne abi ben almadım.
Ya salon çeksene.
Birini baydım abi.
Üste üste. Merdivene geliyor Fikret, dikkat et. Tam önünde. Helal Hüseyin. Orada değilim, balkondayım ona göre. Buradan geldi, yemekhaneden geldi. Beyler.
Geliyorum.
Geldim.
Geldiniz mi hocam? Heh.
Allah.
Oy, yok oldu adam.
Öyle geliyorsun aklımız gitti.
<laughs> Kaskı yoktu, yok oldu. Kasktan yedi full.
Şunu alsana.
Aşağıdan geliyor.
Watch out!
Alayım abi, ne veriyorsun?
Uçan şey yarasa.
Bu taraf. Ben Body Dayı'nın yanındayım.
Siz de orada, ben de Gasal dışarıda oynuyoruz. Siz içeriği koruyun.
Orası bitti abi. Botmuş gelen.
Yo, sıktı biri. Ha. Okey. Arkadaşlar beğenileri de unutmayın. Bir beğeninizi alırım. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Ve önümdeler. Biri sağda.
Ben ortada duruyorum.
Çok güzel bomba. Adam da bana atıyor ama. Önde hemen Gasal.
Sol baygın.
Watch out! Help!
Ya elimde Sonic K kaldı ya. Canım az. Canım az.
Oy! Patlattım onu. Geldim. Mazlum şuraya koru. Bir dakika silah alacağım elime.
Şuraya bak. Şuraya bak Mazlum
Marked a
Ben alacağım.
abi.
location.
Ah, tuttu mu? Tamam.
Orada bir baygın var.
Orada bir daha var Akın abi.
Kendi arkadaşını kaldırıyor.
Tamam tamam, o arkadaşını kaldırıyor herhalde. Gasal nasıl kurtardım ama bombayla.
Güzel bomba. Çok iyi. Ya ben adam yakın sandım. Sonic K atlıyorum.
Buradaymış lan. Önde önde. Şurada şurada.
Bir tane daha geldi.
Aslanda. Arkaya mı çıkmış? Beyler ortaya dön, ortaya dön. Kutu gidecek. Üstte adam.
Ben bayıldım.
Help!
Ay seni koruyacağım diye bayıldım ha.
Canım bir. Sen Mazlum abi al.
Mazlum arkadayım, gelsene. Gelebiliyor musun? İyi yerdeyim.
Geliyorum kanka.
Gel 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 gel.
Bir açtı mı?
Yok.
Kutuyu açtın mı? Abi koru orayı o zaman.
Tamam tamam, bura bende.
Geleceğiz.
Biri baygın.
Bir kişi daha var galibası.
Bir kez bayılma diye sallamasyon mermi attım, adam beni vurdu ha.
Ulan bir canı var adamın. PS7 Sonic K'dan.
Üstte değil mi hala?
Geliyorum.
Evet. Bir canı var.
Ben oynayayım mı bu ön kapıdan
Oyna.
Oyna aldın
ya? Görürüm
Oyna oyna
Mazlum abi oyna.
onu.
oyna.
Bir canı var aldın.
Helal. Ve finito. Abi dayı girmişsin içeri pusuyorsun he.
Koru dedin. Korudum ben de ne yapayım?
<laughs>
Başında nöbet tuttum bunu.
<laughs> Olmayan düşmanla kur. <laughs>
Şimdi ama dışarı çıktı mı bir iki kill çalma hakkı doğdu bana, doğru mu yani?
Ya şimdi ben de korumasa burayı. Adam bir şekilde gelecek, kartı alacak. Ben kartsız kalacağım. Oo.
Helal be dayı.
Canım her zaman da ben mi kurtarayım seni?
<laughs> Ya şimdi senle duo squadlarımız meşhur. Şimdi Buddy dayı. Mustafa abiyle ilk kez yaptık öyle.
Ya. Oo, sen bir de Mustafa'yı ağır silahta gör.
Vallahi Arsila işte sevmiyorum biliyor musun? Adam geliyor kafayla bomba bir atıyor bir tane füzeyi kafama. Yok oluyorum.
Orası doluydu ha. Uçan evler.
<laughs> Uçan ev değil mi? Girdik. Doğma var. Buddy hazır ol. Araba geçiyor.
Çektim Grozi'yi. Onu vur. Aman aman aman.
Ya bu neye takıldım?
Sen uçamıyorsun buraya bak.
Uçtum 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 uçtum. Oy.
Lan aşağı düştüm.
Araba geliyordu alttan, ne oldu? Altta adam var ha.
Vazgeçti herhalde. Evet, küçük oda.
Aha, küçük odada.
Aldın. Oy.
Bir canı. Ha.
Tamam.
Gassal ne yaptın ya?
Ne yaptı?
Yemin ediyorum Full HD izledim buradan.
Görmedim.
Uçarak adama bir pompalı sallamış.
Valla. <laughs>
Üf.
Bilerek koluna salladım. Çok iyi taktik.
Onu da ayarladı bak.
Bilerek koluna sallamış bak. <laughs>
Onu bile ayarladı. Helal olsun be.
Kral.
Burada adam.
Watch out!
Diyor.
Ha, tamam zıplıyorsa şey yapmayalım şu an ya. Birazdan vur.
Hadi git git. Ha, bizim araba nerede?
Kardeşim duyuyorsan ben arabayı güzel ayarladım.
Lan vuramadım ya. <laughs>
Duyuyorsan şey, diğer karşılaşmada sakın zıplama, ban yeriz.
Bak.
Canım benim, tamam mı? Şu an zıplıyorsun, vursaydık ayıp olacaktı. Gasal vurmaya çalıştı da.
Ben vuruyordum.
<laughs> Gasal'a ayıp yok.
Geldi adam geldi adam geldi adam geldi adam geldi.
Gasal ayıp yok. Gasal yapıyor.
At geldi.
Acıma yok onda.
Sonra biz banyoz abi ya.
Aldın kanka.
Buradayım da yolu. Başka var mı?
Şuradan araba.
Watch out!
Şu tarafta araba durdu.
Aa içeride var. Gel gel Mazlum gel.
Marked a location.
Bak bak bak.
Gel Mazlum gel, boş ver.
Geldim geldim geldim.
Duran araba baygın.
Vurdunuz mu buraya? Yok durun.
Help!
Lan adam içeride. Ha.
Tamam hallet.
Bitti.
E dedim ya Yavuz burada adamlar.
Onu ben şunu eğim anladım.
Şuradan da baydım ben.
Marked a location.
Orayı baydın mı?
Hı hı.
E oynayalım Mazlum, gel gel gel. Gel. Lan bu arabayı da uçurup duruyorum.
Bak kurt geliyor kurt geliyor. Kurt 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 kurt.
Oraya mı gidiyor? Kaldırmaya mı gidiyor?
Evet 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 evet.
Tamam. Mazlum gel gel gel, çabuk gel. Basıyorum.
Sen sağdaki adamı aldın değil mi?
Kaçıyoruz. Kurt sola kaçtı ha.
Tamam o kaldırdığı adam buradadır ama. Kaçamamıştır ya. Nerede? Aa, yapıştır yapıştır yapıştır.
Aa, ayak izi var ama.
Kurdu yapıştır. Ayak izi var mıydı?
Ayak izi var.
Nerede?
Baygındır ya. Baygın nereye gitti lan?
Şuralara bakalım. Aa burada.
Kilimi çekin.
Kaldıramamış mı?
Yok.
Kaldıramamış kanka.
Çatıda, çatıda. Bozdu. Oo, başkası da var. Mazlum duvar dibinde kal kanka. Bombayla uzaklaştıracağım onları.
Ata bak kendini nasıl zıplıyor ya.
Adam iniyor. Oo, 4-5 kişi geldi. Lan oynayın çatıya. Oynayın, çok baygın var, oyna. Mazlum çatıyı bombala. Hadi dayı.
Bombaladım kanka. Bir baygın bir de baygın çektim.
Lan çıkamadım.
Bitti bunlar galiba. Yok, bir kişi kaldı.
Bitti mi?
O da yan çatı.
Oy.
Oğlum at. Ne yapıyorsun?
At ne yapıyor lan? Kim o?
Marked a location.
Benim at delirdi.
<laughs>
Watch out!
Burada bir yerde ya. Son.
Nerede? O binada mı?
Infoyu attım. Infoyu attım.
Ha bu bina.
Bunun arkasında duvarda.
Geldim abi. Alırım. Bir F2 daha var mı?
İçeri giriyor.
Ha tamam.
İçeri giriyor.
Tamam tamam.
Bana geldi. Vuracağım mecbur.
Aslan dayım.
Kaldır. <laughs> Kaldırmasını al kanka.
Marked an enemy's death crate.
Aslan dayım. Kaçsana arkaya. Ayakların yok mu? <laughs>
<laughs>
Bahane.
Ama dedim bir tane ayıklarım dedim ama.
Bahane bitmez.
Ta şeyden çıkarken.
<laughs>
İşte 5-6 falan oldu işte ayıklıyor. Ayıklıyor hala.
Lan ne 5-6.
He, 7-8.
<laughs> Hala ayıklıyor.
<laughs>
Ayıkla pirinci taşını dayı.
Aklına ayıkladı dese bir bunu der. Başka vurduğum adamın hiç alakası yoktur vallahi.
Balık mı ayıklıyorsun dayı?
Hiç sıkıntı yok dayı. Ayıkla dayı.
<laughs>
Ben şimdi bunların üçünü beşini istavrit kılçığı gibi ayıklarım.
Oğlum adama deme şöyle bak, sonra sinirleniyor gidiyor hepsini vuruyor.
Ulan Gasol ne adamsın ya.
<laughs> Ya yedi şu fake.
<laughs> Yemin ediyorum var ya.
Aa!
Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Oğlum
<laughs> İkinci fake yedi şu an.
<laughs> niye indin attan?
İkinci fake yedi.
<laughs>
Ata bindim tam arkama indim direkt.
Allah'ım ya.
İkinci fake'i yedi. Hadi bakalım.
Afiyet olsun Mazlumcum.
Mazlum abi sen bir hafta yemek yemedin abi.
Teşekkür ederim canım.
<laughs>
Ayıkla ayıkla geliyorsun.
Lan.
Ah Gasal.
Oğlum niye bu kadar yemedin?
Öldüm öldüm ölürüm ölürüm.
Üçünü beşini ayıklayalım biz buradan.
Vallahi ölürüm. Abi ben böyle boş ölmek istemiyorum. Bak son alana hiç oynayamıyorum kaç eldir.
Tamam bas sargını bas.
Ben inmek istiyorum.
<laughs> Oğlum nereye ineceksin ya, öyle bir şey mi var? Allah Allah.
Gassal mazlumun ahını aldın kardeşim. <laughs> Onu ödemen lazım.
Ayıklamam lazım şunları bir dakika. Aa, adam çattı Akın abi, gel ayıklayalım.
Lazım biz şöyle şuraya yanaşabilir miyiz?
Marked a location.
Hangi çatı?
Vallahi Badi dayı yanaşırız gibi.
Bir.
Lan atladı lan.
Bir dedim ya.
<laughs> Sen bir deyince ben vur anladım.
Lan.
Gel gel gel.
Bak bizimkilere bak.
Allah takıldım takıldım.
Sen kal support'ta, sen kal. Şimdi ölürsün ölürsün, başıma kalma.
Badi dayı benim solumdan ve sağımdan gelenler var.
B'ye geldim geldim geldim, sakin. Ölmeyin. Baygın.
Badi dayı. Çok iyisiniz.
İkinci
Şu binada.
P90'ı var alt katta.
kat bir de. Yukarı katta bir de.
Watch out!
Oynuyorum ona.
Help!
Tamam Badi dayı bende.
Ben aldım kaç.
Tam bu baygın.
Bittiler mi?
Alma alma boş harcama.
Yok yok bitmedi abi.
Gelsene beraber oynayalım.
Oy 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 oy.
Oo araba geldi. Beyler ne oluyor lan?
Harbi ne oluyor lan orada?
Abi
Fikret bastım oraya.
Alan dışı.
gel gel gel.
Alan dışıyız ona göre bir de.
Vallahi bastım oraya. Beni kimse tutamaz.
Oraya basmayan bizden değildir.
Alan dışı falan fark etmez yani.
Kimde P90 vardı?
Adamda vardı, onu alsanız ha.
Akın abi adamlar burada.
30 mermisi var aldım.
Sağımda.
Badi dayı nereye gidiyor?
Nerede? Yakın mı?
Hemen altında sağda.
Bu baygın.
Aldın.
Oy. Açıl ona, vur onu.
Bekle ona molotof atacağım.
Biz buradan bakalım mı?
Tam baygın.
O da bitti.
Araba lazım bize.
Araba burada, gel gel gel.
Gelin dörtlü.
Gel Fiko gel.
Bizi de alın ya, bunu da benzin yazmış. İnşallah benzin vardır onlarda.
Allah.
Alanı öldük, alanı öldük, alanı ölürüz. Öldük, bitti.
Ölmeyiz ölmeyiz, sakin ol.
Hayat bitti.
Lan yürü git bağlan ölünür.
Neredesin buddy? Gel.
A'daki buggy normal değil.
Nasıl normal değil?
Adam.
Tabii normal değil, adam var.
Adamlar.
Normal buggy oğlum işte. Ne bekliyorsun?
Şunda da var.
Burada burada geldi. Of adam var ya, bir
Diğeri burada.
Watch out!
şey diyeyim mi? Demircim ekran görüntüsü varsa at. Üf. Adam var ya görmedi bile he.
Üf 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 yani.
Demir bildiğin yok oldu.
Ah be garibim UMP S12K.
<laughs> Diğerinde de pompalı vardı ha Demir'de galiba. Onu mu dedin sen?
Ben diğerini dedim aynen aynen.
Oğlum ne oluyor lan oyuna?
Ne oluyor lan?
8 mermim var. 4 mermi aldım.
<laughs>
Reload ettim. 8 mermim kaldı. 10 mermim vardı pardon. Vallahi oyun bak daha. Demin 9'da da oldu.
Ben bu matematik hesabını bir yerden biliyorum.
Vallahi bak 10 mermim vardı tamam mı? Adamda 4 mermim var. Aldım.
He.
Yok pardon 9 mermim vardı. Adamdan 4 aldım. 8 mermim kaldı. Nasıl oluyor bu?
Oğlum sen daha kaç mermin olduğunu bilmiyorsun ki. Bir 8 dedin, 10 dedin, 9 dedin.
9 9. Hayır.
9, 4'ü aldım. Reload ettim, 8 kaldı.
Sol
Aha.
Nasıl oluyor ben
karşıda.
Marked a location.
anlamadım ya.
Bas bas solda. Ya hak. 7. Headshot.
Sakin olun. Sakin olun.
Oy.
Evet, sakin olun. Sakin ol dediğim zaman dayı böyle çalmayayım kafasına giriyor.
Ev boş galiba. <laughs> Şu body'yi bir rahat bırak ya.
Yok.
Ateş edeyim, papaz büyüsüyle pisirik büyüsü arasında kaldım orada,
Lan
<laughs>
14 kişi var bu alanda ha.
ateş edeyim.
Evet he bak şu.
Şurada.
Aa şurada araba var.
Marked a location.
Oğlum dursana. Nereye gidiyorsun?
Vallahi dayı aha
Allah. Aa.
Yandık ya.
20'a gittik.
Ya bir sakin olun ya.
Kalsaydık ya tepede güzeldi.
Bir sakin olun abi ya.
Dalacağız mı?
Neyi kalıyoruz abi? Biz rush takımıyız, gel ya.
Al işte başladık gene. <laughs>
Şu buggy normal değil.
Marked a location.
Oğlum normal buggy işte, neyi nasıl normal değil ya? Oy.
Lan ne oldu? Ne oldu?
Oğlum ne oldu? Takıldık. Atladım ben.
Ben de takıldım.
Yo, ben hiçbir yere takılmam. Şoförlüğüme güvenirim.
<laughs> Vallahi durdu bende araba.
Şu tepede biri mi var?
Marked a location.
İnşallah yoktur.
Ulan şu AMR'yi alsam şöyle. Sonra şu sağ eve baksam. Şöyle bir baygın alsam. 5000 ucu atar mısın Akın abi?
Atarım. Daha hemen atayım. Kimi vuruyor lan bu?
5000 UC için şimdi bütün mermiyi harcayacak ama UC gelmeyecek.
Marked a location.
<laughs>
Ulan bana düşseydi acayip olurdu.
Ha benzini bitmiş.
Akın abi benzini menzili bitmiş değil.
Normal olmayan buggy'yi alıyorum.
Benzini menzili değil. Baydım adamı. Gel AMR'yi al. 2 mermisi kaldı.
Kaç mermisi var?
Şurada.
Marked a location.
<laughs> Gel ya.
Gel gel, 5 mermisi var. 5 5.
Al sen al.
Yok amca.
Hani mermi at. Bas bakayım.
Oraya böyle gidersek dökülürsün.
8 atmamışsın.
8'de vurmadım ki ben adamı.
Tamam nerede? Söyle adamı. Burada kanka.
Çatıda.
Gir gir vur gir. Bak gir düz gir düz gir vururum gir.
Enemies ahead.
Gir korkma artık ya. Yeter ha. Ay.
Oğlum canım nasıl azaldı ya?
Biri yarasayla şuraya geçti.
Watch out.
Helalsin
Baygın
Akın abi kasıyor.
be dayı.
ikinci kat.
Mazlum. Kim vurduysa artık.
Kasıyor.
Çok pis kasıyor.
Kit basıyorum. Girelim.
Can basacağım.
Merdivende adam.
Can basıyorum bak gelmedim ona göre.
Oğlum nasıl ölmüyorsun?
Dışarıdan geliyor.
Toz koparan.
Oo çok kasıyor.
Akın abi kasmaya bak.
İçerinin canı bir.
Gel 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 gel. Lan nereye gitti bu?
Canı bir içeri girdi.
Dur gir içeri.
Help!
İyiyim ben tamam dur. İyiyim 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 iyiyim. Kaldıracağım kendimi dur.
Kaldır kendini.
Oğlum çok kastı, vuramadım adamı ya.
Oy çok kastı da şuradan adamlar geldi.
Altta altta. Altta geliyor Gasal geliyor. Getirtme.
Canım bir.
Gelmedi gelmedi. Molotov. Hayır. Buraya geçeceğim. Oynaş. Lan nasıl ölüyorum?
Nasıl öldün lan?
Canım fullken öldüm.
Canı hala bir adamın ya. Bu nasıl yemiyor, ölmüyor?
Nerede adam ya?
Ya bu adam nasıl bizim aşağımıza geldi ya?
Dışarıda önünde.
Watch out!
Tam şu duvarda.
Watch out!
Oğlum ben nasıl öldüm? Bir dakika yayından bakacağım ya. Ben nasıl öldüm arkadaşlar? Allah Allah. Öyle bir kastı ki vuramadım ki adamı ya. Dur lan.
Kanka o kadar çok yedi ki adam. Anlatamam yani. Şurada alt F10.
Kastı kapıdan çekilemedim. Sen kapıdan giremedin.
Bak canımı yarımken Molotov gelmiş. Tamam. Hafif bir yemişim Molotov'u. Yuh. Canımı bitirmiş direkt Molotov ya. Bu nasıl bir şey abi?
Yanlış matematik hesabı.
Ne alaka oğlum?
Gençler
Oyun bug'da.
Watch out!
şurası sis dolu.
Oyun bug'da diyorum ben size. Siz bana inanmıyorsunuz.
Aha burada adam vurdular.
İki kişi kalmış beyler.
Aynen aynen.
Oyna aldın ya 1v1 bana güven.
Ben daha...
Hızlı ol biraz. Sağ sol. Uzun sağ sol yap. Ona göre. Kasa sen oynama bekle.
Lan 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 lan.
Help!
Lan adam bomba attı önüme ya.
Tamam. P90'ı varmış kanka oynamayın. Hadi bir cover'a geç.
Canı da çok az ha.
Benim de yeleğim yok bak.
<laughs> Hadi bir cover'a geç sen.
Benim de yeleğim yok bak.
Aynı şeyleri yaşıyoruz.
Vallahi yeriz.
Kurt olsana Buddy.
Ben şu kaya
Yo yo. Aa tamam aynen güzel. Orayı görüyor musun peki? Bak bakayım. Ya niye burada duruyorsun?
yok.
<laughs> Sol ağaca geç. Aa alan öldü lan.
Adam alana bıraktı.
We are number
<laughs>
Canı çok gitti kanka benden.
one.
Bir sürü hazırlık yaptım ben böyle.
<laughs> Aynen.
Kayaya yatacak.
<laughs>
Bütün dengemi bomba bozdu biliyor musun?
Ah be Mazlum.
Çok güzel gaza gelip gidiyordum.
Çok güvenmiştim ya.
Önüme bombayı atınca kaçtım. Ben de çok güvenmiştim kanka.
Victory belongs to us.
Boşa çıkardık.
Buddy'nin yeri güzeldi bu sefer.
18, 34,
O yüzden şeyden bir de alan değildi ya adam.
44 kill vay.
4 kill mi var?
44 kill var.
Oo dur bakacağım. Oy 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 Gassal'a bak ya, bir de Buddy'ye laf ediyor görüyor musun Buddy'yi? 16 kill almış Buddy'yi.
Asistime bak. Asistime bak.
Biz de salacağız diye işte şey yapıyoruz. Ah gassalar.
16 kill almış sana laf yapıyor. Bir tane kill almışsın. Bak 3 kill almışsın. O 3 kill'e de laf etti ha.
Benim asistime bak.
Yavuz abi.
Asistime bak.
16 14 hey maşallah. <laughs> 30 asist var. Siz kime asist yaptınız oğlum?
Şeyde aldınız.
Benle Buddy zaten.
Şeyde aldınız abi.
Kaç tane asist yapmış? 30 asist yapmışlar. Benle Buddy'nin toplamı 30 değil. 21 kill.
Abi Mustafa abi bir hatırlatsanıza.
Bunlar birbirine asist yapmış Yavuz abi.
<laughs>